Karaburun Bilim Kongresi'nin on altıncısı ama benim gözümün önüne Karaburun Kongresi'nin ilk afişi gelir. Hatırlayanlarınız var mıdır bilmem. Bir kara kalem çalışmasıdır. Enver Said, yani Filistinli entelektüel yazar Enver Said, Filistin sınırından İsrail'e taş atar. Benim Karaburun deyince yalnızca Enver Said aklıma gelmez. Aynı zamanda bu suça ortak olmayacağız diye imza atıp Türkiye Akademisi'nin onuru olanlar, vicdanı olanlar, hepsinden önemli ise kendisini resmi ideolojiye teslim etmeyen barış akademisyenleri unutmamak lazım. Onlara da selam olsun. Ben iki cümle Doğan'ın dünya analizi söylediği yerden iki laf edip memlekette A K P'nin karakteri üzerine konuşmak isterim. Aynı zamanda A K P'nin karakteri yalnız A K P'nin karakteri olarak tarif edemeyiz. yüz yıllık Cumhuriyet'in gelgitlerindeki dönüşümleri, faşizmle buluşma süreçleri, kimi zaman darbe, kimi zaman asgari parlamenter demokrasi mücadelesiyle yüz yılın geldiği yer. Ben doğrusu üç yıl önce bütün insanlığın karşılaştığı pandemi meselesini hem hepimizin hayatı açısından, bütün dünyanın, insanlığın hayatı açısından bir miktar hafife aldığımızı düşünüyorum. O da şudur: pandemi bize kimi pozitif, kimi negatif yanlarıyla dünya ve bu memleketteki halimizi gösterdi. Bir, aslında Türkiye'deki sosyalistler, devrimciler neoliberalizmin bütün içinde bulunduğu durumu anlatmayı deniyordular ama bir mikrop diye anlatılan pandemi neoliberalizmin bütün handikaplarını ve çıplaklığını dünyada bütün insanlığa gösterdi. Neydi? Bir, sermaye denilen şey hızlı bir biçimde kendisini korumaya aldı. Üretenler, emeğiyle üretenler, hayatı yeniden üretenler pandemiye rağmen belediye otobüslerinde işlerine gittiler ve hayatı yeniden üretmeye devam ettiler. Buradan öğrendik ki aslı olan hayatı üretenlerin yeni dünyayı kurmasının mümkün olduğu.
Cumhuriyet ikinci yüzyılına giriyor. Aslında bu cumhuriyet kurulduğu günden beri arkadaşlar kabul edelim ki tekçiydi, mezhepçiydi ve kendi dışındaki her şeyi yok sayıyordu. Son yirmi yıllık A K P iktidarındaysa e, bunun adı biçim değiştirdi. Çünkü A K P yalnızca tekçi ve ile ilgilenmiyordu. Onun yanına bir de yerli ve milli diye kendisini tarif ederek, kendi ideolojik pozisyonuna göre renk vererek Cumhuriyete biçim verme sürecine girdi. Bugün geldiğimiz yer itibariyle şunu kabul etmemiz lazım. yirmi yıl sonra şunu hepimiz çok açık açık söyleyelim. Bir, A K P emekçi düşmanıdır. Neoliberalizmin Türkiye'deki siyasal temsilcisidir. Sermayenin ayağına taş da değmesin diye bütün kriz içinde bulunduğumuz krizin bütün bedelini, bütün sonuçlarını yoksullara ve emekçilerin üzerine yıkarak ve yoksulları daha yoksul, emekçileri işsiz bırakarak bu krizden çıkmanın arayışı içindedir. Bu rejim red ve inkarcıdır. Kürt düşmanıdır. Gözünüzün önüne getirin arkadaşlar. Bugün Kürt meselesi Türkiye çoklu krizinin, Türkiye bugün bir çoklu kriz içerisindedir. Çoklu krizinin temel ayaklarından bir tanesidir. Bunu yalnızca iktisadi olarak düşündüğümüz bile zaman bile şöyle bir bakın, Türk ordusunun askeri sanayiye ayırdığı bütçeye bakın, Kürt meselesinin nasıl iktisadi meselenin de siyasi meselenin de orta yerinde durduğunu görebiliriz. Dış politikaya bakın, bu devlet, bu A K P rejimi işgalcidir ve emperyaldir. Emperyal dış, yalnızca dışsal bir mesele değildir. Mahir Çayan emperyalizmi içsel bir mesele olarak tariflemiştir. Türkiye'de emperyalizme karşı mücadele etmek, aynı zamanda bugünkü sermaye ve A K P iktidarına karşı mücadele etmektir. O anlamda Kürt sorununu bir tür toplumsal barış ortamından çözülmemesi için seçilmişlerine kayyum atayarak bir tür kayyum rejimi inşa etmiştir bu rejim. Ve kayyum rejimi Kürt belediye başkanları görevden alındığı vakit H D P yan yana durma vaktidir, sıra size de gelecek dediği vakit ihtiraz edilmiştir, görmemezlikten gelinmiştir.
Kayyum rejimi her tarafa gelmiştir. Boğaziçi'ne gelmiştir, kültürel faaliyetlere gelmiştir. Kayyum rejimi devam ediyor. Bu rejim cinsiyetçi ve militaristtir. Kadın arkadaşlarım bu salonda bu kadar çok olduğu bir yerde cinsiyetçiliği konuşmak bana düşmez. Ama A K P rejimi kadın düşmanıdır. Kadınların toplumsal taleplerini görmeyen, İstanbul Sözleşmesi'ni bir gece kararıyla ortadan kaldıran, kadınların sokaktaki mücadele ve direnişini kenara itip onları yeniden evlere hapsetmeye heveslenen cinsiyetçi bir rejimdir. Bu rejim doğa düşmanıdır. Ege'ye geldiğimizde düşününce yaptığı HES'lerle, orman katliamlarıyla baktığımız vakit ya da dün Cizre'de ormanlarımız kesilmesin diye mücadele eden çevrecilerin ve H D P'nin mücadelesi karşısında panzerlerle, şiddetle karşılaşan, çıkan bu rejim bu anlamda doğa düşmanıdır. Bu rejim asimilasyoncu ve tekçidir. Burada oturan Alevi arkadaşlarımız var mıdır bilmiyorum ama bu rejimin Sunni karakteri en önemli karakterlerinden bir tanedir ve bu rejim Alevileri yurttaş gözüyle bile bakmamaktadır. Bu rejim hırsız ve vurguncudur. Çete modeline dönmüştür. Bugün Türkiye'de devlet rantını çeteler üzerinden dağıtan ve kendi payına düşeni de alan bir çete devletidir. Ve bu çete devleti bütün emekçilerin üzerine yoksulluğu yıkarken belediyelerde, kamu kurumlarında, kent ihalelerinde ormanları ve doğayı satarak rantçılığını çeteler üzerinden devam ettirmektedir. Bu rejim askeri maceracıdır ya da sömürgecidir. Güvenliğimizi sağlayacağız diye haftada en az üç defa Güney Kürdistan'ı bombalayan, Suriye Kürdistan topraklarını işgal eden, bunu da Türk devletini korumak ve kollamak adına yapan, güvenliğimizi sağlıyoruz diyen Bir rejimdir. Bu rejim faşizandır ve bu rejim bütün bu yirmi yılın sonunda geldiğimiz yer itibariyle gitmenin yanı başındadır. Çünkü artık kendi şiddet araçlarıyla da toplumda rıza üretip üretmemeyecekle karşı karşıyadır. Bu anlamda iki bin yirmi üç yeni umudu yeşertmek isteyenler ve yeni bir rejimi, yeni bir cumhuriyeti inşa etme potansiyeli olan bütün hepimiz açısından yeni bir başlangıç taşımaktadır. Teşekkür ederim. Tekrar merhaba. Ben de ikinci turda e, Ahmet Hoca'nın sorduğu soruları becerebildiğim ölçüde cevaplamaya çalışayım ama doğrusu ben Türkiye'deki toplumsal muhalefetin niye ortaklaşması gerektiği konusunda bir tür acının ve direnişin birlikte yaşadığı bu coğrafyadaki toplum kesimlerinden iki kısa onların ağzından söz söyleyip sonra da ittifakın niye gerekli olduğunu anlatmak istiyorum. Ali Rıza amcanın acısını biliyorsunuz değil mi? Şöyle demişti o. Bir torba verdiler. Meğer torbadakiler kutuda yirmi sekiz yaşındaki oğlumun kemikleri varmış. Bunu hiç beklemiyordum. Gözlerim karardı, nefesim kesildi. Sanki bir an bütün Diyarbakır başıma yıkıldı. İkizdere'de toprağına sahip çıkmak için direnen Hava Ana da şöyle söylüyordu. Biz halkız, devlet dediğin nedir ki? Devlet biziz. Hukukun, hukuksuz tutulan tutanakları yırtıyoruz diye haykıran yemek sepeti eylemcilerini hepimiz hatırlıyoruz. Ya da pandemi sonrası hastaneler işletme, hastalar müşteri, biz köle değiliz. Emek bizim, söz bizim diyen sağlık çalışanlarını hatırlıyoruz. Üniversitelerimizin karar alma mekanizmalarındaki özelliğine, demokratik ilkelerine, düşünce özgürlüğüne ve seçim yapma irademize yapılan müdahaleleri kabul etmiyoruz diye direnen Boğaziçi'ni de biliyoruz. Ya da cezaevinde çocuklarımız ölmesin diye cezaevi kapılarında, parklarda mücadele etmeye çalışan, dertlerini anlatmak isteyen anneleri de biliyoruz. İşte böyle bir Türkiye'de bizi bir görev bekliyor. O da şudur. Bu saray rejimini nasıl yıkacağız ve yeni bir rejim inşa etmede nasıl bir rolümüz olacak?
otuz bir Mart ve yirmi üç Haziran seçimlerini hatırlıyorsunuz. Yani İstanbul ikinci seçimleri. Biz H D P olarak şöyle demiştik. Batı'da Cumhur İttifakı'nı kaybettirmek, Kürt illerinde H D P'ye kazandırmak. Yaptık bunu. Kürdistan illerinde bütün belediyeleri kayyumlardan tekrar geri aldık. Bunu halkın iradesiyle aldık. Büyük kentlerde bugün herkesin övünerek söylediği belediyeleri H D P seçmeninin bağrımıza taş basacağız ama bu rejimi cezalandıracağız siyasetinin sayesinde alındı. Bunu unutmayalım. Bugün eğer İstanbul seçimlerinde A K P'ye bir çizik attıysak, bu yürütmüş olduğumuz seçim stratejinin sonucuydu. Evet, bir çizik attık. Ve en önemlisi şunu gösterdik. yirmi yıllık A K P ve M H P ittifakını yenmek mümkün. Bunun ilk şeyiydi bu yerel seçimler. Şimdi bir genel seçimlere gidiyoruz. Önümüzde iki görev var bence. Birinci görevimiz bütün toplumsal muhalefet bileşenlerinin, siyasal partilerin, bütün halk kitlelerinin, bu rejimden memnun olmayan bütün toplulukların, evet biz bu saray rejimini yıkacağız siyasetini güçlendirmektir. H D P için birinci öncelik mızrağın sivri ucunu saray rejimini yıkmak için bu seçimlerde bir rol üstlenmektir. Bu rolü de şöyle üstleniyoruz. Diyoruz ki yüzde onla on beş arasında oyu olan H D P saray rejimini yıkmak için yeterli olmayabilir. En geniş ittifakı kurmalıyız. Bunun adımını attık. Emek ve Özgürlük İttifakı yirmi dördünde açıklayacağımız ittifak bunun birinci zemini. Biz diyoruz ki bu bize yetmez. H D P olarak öyle diyoruz. Evet, bu bir başlangıç. Evet, Türkiye'deki bizim dışımızdaki devrimci partilerle, sosyalist partilerle, oluşumlarla bir araya gelmek bir adım. Ama yeterli değil. Biz diyoruz ki Diyarbakır'da yeniden cezalandırmak için Kürdistan coğrafyasındaki küçük Kürt partileriyle de bu ittifakı yapacağız. Biz diyoruz ki bu rejimin en Kürtlerle birlikte en büyük mağduru olan Alevilerin toplumsal taleplerini bu rejimi yıkarak yeniden parlamentoya taşımamız lazım. Onun için Alevilerle de ittifak yapacağız.
Bu rejimin en büyük mücadelesini veren kadınlarla bunun ittifakını yapacağız. İşçi ve emekçilerle gideceğiz. Bu rejimden birlikte kurtulmalıyız. Yan yana gelmeliyiz ve bu direnişi ve bu mücadeleyi birlikte yapmalıyız duygusunu onlarla paylaşacağız. Ama bütün şunu unutmayacağız. Bu rejimi biz yıkmak istiyoruz. Bu birinci adım. Bu mümkün. Bence bunu biz yerel seçimlerde gösterdik. Bu rejimi yıkabiliriz. Bütün mesele şu. Bütün farklılıklarımızla, bütün farklı haklarımızla asgari birleşik müşte-, müştereklerimizde birlikte yol yürüme becerisini gösterebilecek miyiz? Ben H D P'liyim. Benim açımdan H D P çoğulcu bir parti. Bir kongre partisi. Çünkü şöyle partiyiz. Burada oturan arkadaşlar da bu salonda olan arkadaşların da buna dikkat etmesini isterim. H D P yalnızca bir Kürt partisi değil. Evet, Kürtlerin önemli ölçüde omurgasını oluşturduğu ama aynı zamanda içinde sosyalistlerin de olduğu, kadınların da olduğu, Alevilerin de olduğu farklı bir parti. Biz bizim dışımızda olan kimi sosyalist hareketlerle ittifak yapıyoruz. Ama bizim içimizde de kendisine sosyalistiz diyen bileşenlerimiz var. Çünkü biz çoğulcu bir partiyiz. Çünkü biz rejimin karşılığında, karşısında, tekçi rejimin karşısında Türkiye'nin alternatifinin çoğulcu bir toplum modeliyle mümkün olduğunu düşünüyoruz. Bunun adına da demokratik cumhuriyet diye formüle ediyoruz. En geniş demokrasi ittifakıyla demokratik cumhuriyeti inşa etmek mümkün. Restorasyon partileri konusunda şunu açık konuşalım arkadaşlar. Bu salondaki hiç kimsenin, hiçbirinizin restorasyoncu partilerden bir umudu olduğunu zannetmiyorum. Ama şunu görmemezlikten gelemeyiz. A K P rejimini, tek adam rejimini yıkmakta dışımızdaki kimi güçlerle aynı ray üzerinde farklı yönelimlerimiz olabilir. Ama restorasyon düzeni karşısında biz diyoruz ki demokratik cumhuriyeti kuracak güçlerle birlikte bunun imkanları mümkündür ve bunu yapabiliriz. Kongrenin adı şöyle konmuştu: Yarınların şafağında ezilenlerin seçimi. Ezilenler restorasyonculara da tek adamlara da mecbur değil.
Bizim inşa etmek istediğimiz, üçüncü yol diye formüle etmek istediğimiz kutup, evet, bunların dışında başka bir yol var. Bütün çoğulculuğumuzla bunu kurabiliriz. Bunun imkanını inşa edebiliriz diye düşünüyoruz. Bunu yapabilmemiz için ekmek mücadelesiyle barış mücadelesini birleştirmek zorundayız. Şunu açık bu salondakilere de söyleyebilirim. Türkiye Sosyalist Hareketi uzun süredir barış mücadelesini sırtını dönerek konuşur. Eğer Türkiye'de yeni bir demokratik cumhuriyet inşa edeceksek, eşit yurttaşlık temel bir mesele olmak zorundadır. Bugün çocuklarına kendi dilinde, annelerinin dilinde eğitim ve konuşma imkanı verilemiyorsa ve Kürtler hepsinden önemlisi ise kendi aldıkları belediyelerini kendileri yönetemiyorsa, bunu çözmek ve birleşmek, bu enerjiyi birleştirmek ancak yeni rejimi inşa etmekle mümkündür. Onun için kentimizi de kendimizi de biz yönetmek istiyoruz diyen ve ondan dolayı kayyumlar atandığı için hapishanelere giden arkadaşlarımızla hepimizin katıldığı Gezi direnişinin ruhunu ortaklaştıramadığımız sürece yeni bir rejimin yol haritasını inşa edemeyiz. Ben hiçbir zaman kendime Türk solcusu demedim. Çünkü, çünkü Türk solcusu demek bir ezen ulusun siyasal söylemidir. Ama her zaman kendime ben Türkiye'li bir sosyalistim ve enternasyonalistim dedim. Çünkü anti-şövenistim. Bu yolda bugün iki bin yirmi üçte bütün farklılıklarımızla bu yolu birlikte kuracak mıyız, kurmayacak mıyız? Bence bütün sormamız gereken soru budur. Irkçı, milliyetçi, militarist, cinsiyetçi, hepsinden önemlisi muhafazakar güçlere karşı güçlerimizi ortaklaştırmak zorundayız bugün. Bunu yapamazsak yeni bir inşa zemini kuramayız. Restorasyonculara bir defa bağrımıza taş bastık, ikinci defa taş basmayız. Biz bir defa taş bastık ve belediyelerde çizikçi attık. Şimdi A K P'yi yıkmak istiyoruz biz. Bunu da kendi irademizle yapmak istiyoruz.
Biz Diyarbakır'ın seçimlerinde on iki milletvekilinin mümkünse on ikisini de almak istiyoruz. Biz İstanbul'daki belediye seçimlerde on üç vekilimiz varsa yirmiye çıkarmak istiyoruz. Seçim uğraklardan bir tanesi. Yalnızca seçim almak yetmez. Seçim bizim kurmak istediğimiz ve yakında açıklayacağımız ittifakın asıl temel meselesi şu, oturduğu ayak şudur. Öncelikle birlikte bir mücadele. İki, seçim uğraklarında seçimde A K P'yi yıkacak seçim stratejisini büyütmek. Üçüncüsü ise bütün ezilenlere, emekçilere, kadınlara yeni bir hayatı birlikte nasıl kuracağımız konusunda yeni bir mücadele hattı kurmak ve mümkünse bu alanı genişletmek. Bunun mümkün olduğunu düşünüyoruz ve bunun için yola çıkıyoruz. Bakıyorum. Göstermiyor.
Süren bitti mi diyor.
Sanırım bir dakika daha daha olsun.
Peki, teşekkür ederim.
Yok, uyaracak bir dakikanız kaldı.
Şunlar da ortaklaşabiliriz bence. Halkların ve inançların kendileri kimlikleriyle özgür yaşamak istedikleri bir cumhuriyet. Irkçı, militarist, sömürgeci anlayışlara son verdiğimiz bir cumhuriyet. Sava- faşizme, savaşa, sömürü ve tekçi düzene karşı en geniş birlik. Kürt sorunun silahlarla değil, demokratik çözüm yollarıyla müzakereyle çözümü. Ezilenlerin demokratik ittifakını hayata geçirmek. En geniş toplumsal direniş ve mücadele birliğini kurmak. Emek sömürüsüne son verecek ortaklığı inşa etmek. Doğa talanını durdurmak. Kimliklerin özgürleşmesini sağlamak. Farklılıklarımızla birlikte yaşamak. Hayallerimizi ve umutlarımızı birlikte büyütmek. Yeni yaşam umutunu görünür kılmak. Burada bir Şeyh Bedrettin'in sözüyle bitirmek isterim. Şeyh Bedrettin der ki, vakittir gayrı geri durulmaz. Bence vaktidir.